Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Yine kaçmaya çalışırsan, bakalım bu kez gidebilecek misin? Yoksa seni ben mi durduracağım? Deneyelim öyleyse. Çünkü bazı sınavlar kaçılmaz. Sen anneni yok sayamazsın Cihan. Haddimi biliyorum anne. Seni asla ezip geçmem. Gece yarısı nereye gitti peki? Ve neden buna müsaade ediyorsun? Yeni bölümde sabrı tükenen Alya artık sadakate dur demeye kararlı. Ama bu kararlılık onu çok daha zorlu bir yola sürükleyecek. Alya ve Cihan, yaşananların gölgesinde birbirlerine hiç olmadıkları kadar yakınlaşacak. Ancak gerçeklerin henüz farkında olmayan Kaya için hayat altüst olmak üzere. Ve çok yakında Alya'nın hayatı büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Uzak Şehir, nefes kesen yeni bölümüyle çok yakında ekranlarda. Diziyi seviyorsan videomuzu beğenmeyi, düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma. En yeni gelişmeler için abone ol ve bildirimleri
Aç.